Emre Köprülü, Tekirdağ Milletvekili.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, önerge üzerinde Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz aldım. Hepinizi saygılarımla selamlarım. Şimdi tabii sol tarafımda Sayın Orman ve Su İşleri Bakanı burada. Sağ tarafıma baktığım zaman komisyon sıralarında Edirne Milletvekili yeni bakan olmuş Sayın Sağlık Bakanı burada. Özellikle ben bugün de haber sitelerine düşen Ergene ile ilgili, Trakya ile ilgili bir konuyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi biliyorsunuz hükümet, özellikle Başbakan uçakla Trakya'nın üzerinden geçerken Ergene'nin kirliliğini görmüş ve bundan dolayı çok rahatsız olmuş. Ergene'yi temizleyin talimatını vermiş, o talimatın gereğince de belli faaliyetler başlamış deniyordu. Ama bugün ortaya çıktı ki Başbakan aslında Ergene'nin kirliliğini görmemiş, Başbakan Ergene'nin tarlalarını görmüş ve o tarlaları, parselleri çok güzel bir biçimde geleceğe dönük nasıl imara açarız, nasıl parselasyona açarız diye bir yorum yapmış. Bunu neden böyle söylüyorum? Sayın Bakanım, biliyorsunuz sizler açıklamada bulunuyorsunuz, ıslah OSB'ler diyorsunuz. Bugün Orman ve Su İşleri Bakanı, bugün özellikle şu haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. İstanbul'da İkitelli ve Dudullu organize sanayi bölgelerinin kaldırılarak Trakya'ya, Ergene'ye gönderilmesi planlandığı internet sitelerine, haber sitelerine düştü. Bununla ilgili toplantılar yapıldı. Valinin bu konuda girişimlerde bulunduğundan bahsediliyor. Ne deniyor bununla ilgili? 800 bin insanın, Sayın Bakanım sizi de ilgilendiriyor, 800 bin insanın Trakya'ya İstanbul'dan göç ettirileceği söyleniyor. Bununla ilgili de ne deniyor? Sözde Ergene'yi, Trakya'yı kurtarma planı olarak adlandırılan ıslah OSB'ler bünyesinde bu fabrikaların Trakya'da, Ergene'de konuşlandırılacağı ve 1 milyona yakının insanın da Trakya'ya İstanbul'dan taşınacağı söyleniyor. Bunun akabinde de şu ortaya konuyor. Deniyor ki İstanbul orta ve uzun vadede ticaret, kültür ve turizm kenti yapılacak. İyi, bunu anlıyorum. İstanbul'u bu hale getireceksiniz. Bunun için de temizlenmesi lazım. Trakya'yı çöplük haline mi dönüştüreceksiniz? Hedefiniz bu mu? Şimdi sağ tarafımda Trakya'dan bir bakan var. Sol tarafımda da projeden sorumlu Orman ve Su İşleri Bakanı var. Şimdi ben ikisinden de cevap istiyorum. Sizin planınız Ergene'yi temizlemek mi, yoksa İstanbul'un çöplüğünü getirip Trakya'nın içine sokmak mı? Bununla ilgili daha başka projeler de vardı zaten. Biliyorsunuz Tekirdağ iline Türkiye'nin en büyük çöplüğünü, katı atık bertaraf tesisini getirip yerleştirmeye çalışıyorsunuz. Bununla ilgili yerel yönetimler red kararı veriyor ama siz halen daha Trakya'nın göbeğine bunu sokmaya çalışıyorsunuz. İşte bugün ortaya çıkmıştır. Ne ortaya çıkmıştır? Hükümetin Ergene'yi, Trakya'yı temizliyorum söyleminin ne kadar büyük bir yalan olduğu bugün ortaya çıkmıştır. Ben şunu söyleyeceğim. Ergene'yi temizleme projesi olarak işte Ergene'nin o sularını boruların içine hapsedip denize deşarj edip bunu topluma biz Ergene'yi temizliyoruz, denize atacağımız sular da pis sular değildir diye anlatabilirsiniz. Belki kandırdığınız birkaç tane insan olabilir. Ama Dudullu bölgesini, İkitelli bölgesini, İstanbul'un bütün sanayisini getirip Trakya'nın içine koyup bunu da halen daha Ergene'yi, Trakya'yı temizliyoruz diye anlatmaya kalkarsanız buna kimse inanmaz. Ben özellikle Edirne Milletvekili, Sağlık Bakanı, kendisi Trakya'dandır, onu da göreve çağırıyorum. Eğer hükümetin böyle bir planı varsa Sayın Bakan'ın bu planın altına imza atması Trakya'ya bir ihaneti olacaktır. Ergene'yi temizleme iradesine karşı açık söyleyelim, hükümetin hiçbir şey yapmadığı net olarak ortadadır. Şimdi ben şunu söylüyorum. Siz Trakya'yı parselleyebilirsiniz. Trakya'yı başka başka kişilere satmaya çalışabilirsiniz. Ama Trakya size babanızdan dedenizden miras kalmadı. Bu topraklar Türkiye'nin en verimli tarım topraklarıdır. Bu topraklar korunmaya muhtaçtır. Dolayısıyla bu projeden derhal hükümet vazgeçmeli ve bu girişimlerden derhal geri adım atmalıdır diyorum. Genel kurulu saygılarımla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum. Hayır, sataşma söz konusu değil. Eğer açıklama yapacaksa Sayın Sağlık Bakanımız açıklama yapar. Buyurun. Yoksa sizin söz hakkınız yok Sayın Bakan burada. Buyurun.
Sayın Emre, öncelikle tabii Trakya duyarlılığınız için teşekkür ediyorum da keşke şu anda Ergene'yi yaklaşık 20 yıldır kirleten CHP'li belediyelerimize de en az %70 kirleten bu yapıya bu duyarlılığı gösterseydiniz. Şu anda Ergene'nin kirliliğinin asgari %60 sorumlusu CHP'li belediyelerimizdir. Bunu ne? Ha, tabii işte şimdi gelecekte şu anda hiç gündemde olmayan ve hayali senaryolarla şayet bir suçlamayı bunu vatandaşımız, Trakya vatandaşımız da görüyor. Ergene'nin nasıl temizlendiğini de görüyor. Bu anlamdaki dinamiklerin son bir yılda Sayın Bakanımızla iki defa toplantı yaptık. Bütün milletvekilleri davetliydi. Bir tanesinde yoktunuz. CHP'li belediye başkanlarımız yok. Sanki şov yapma kısmında olur da fiilen yapma kısmında olmazsanız bunu Tekirdağ, Kırklareli ve Trakya halkına anlatırım. Ben de anlatırım, siz de anlatmaya devam edin. Ama bu süreç, hiç merak etmeyin, Ergene'nin temizliği yine bu partiye nasip olacak. Siz de artık bundan sonra belediyelerinizle de protokol yapıyoruz. Kirletmeyi de başaramayacaksınız.
Teşekkür ediyorum. Buyurun.
Hem şahsımıza hem de Cumhuriyet Halk Partili belediyelere açık olarak sataşmıştır. Ergene'nin kirliliği noktasında bir söylemde bulunmuştur. Buna cevap vermek durumundayım.
Sayın Köprülü, zaten görüşülen yasayla ilgili olmayan bir şekilde konuşma yaptınız buradan. Buyurun Sayın, 2 dakika söz veriyorum ama sataşma söz konusu değil burada. Onu da belirtmek istiyorum. Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Şimdi Sayın Bakan'a ben sorumluluğunu hatırlattım. Sayın Bakan sorumluluğunu veya benim buradaki iddiamı, özellikle 1 milyona yakın insanın Trakya'ya göç ettirilmesi, İstanbul'un kirli sanayisinin Trakya'ya getirilmesiyle, gönderilmesiyle ilgili tek bir şey söylemedi. Her zaman aynı lafları aktararak Cumhuriyet Halk Partili belediyeler dedi. Ben şunu söyleyeyim. O bölgeden vekilsiniz ve bakansınız. Şimdi sayın belde ve ilçe belediyelerini sayın. Belde ve ilçe belediyelerini saydığınız zaman kaç tane AKP'li belediye çıkacak, kaç tane CHP'li belediye çıkacak? Ama mahcup olacaksınız, sonucunu da açıklayın. AKP'li belediye sayısı CHP'li belediyeden daha fazladır. Devamını da söyleyeyim, devamını da söyleyeyim, devamını da söyleyeyim. Ergene'yi Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin ya da ben sizin belediyelerinizi de savunayım. Çünkü kendi belediyelerinizi de itham altında bırakıyorsunuz. Belediyelerin kirlettiği de bu kirlilikte onların sebep olduğu da doğru değildir, gerçek dışıdır. Ergene'nin kirliliğinde birinci sorumlu, açık olarak söyleyelim, denetimsiz sanayi kuruluşlarıdır. Sizin planlarınızda da zaten bunun böyle olduğu, bu sanayinin denetim altına alınması gerektiği de yazmaktadır. Belediyelere suç atmak, sizin sorumluluğunuzdaki çevre müdürlüklerinin yapmadığı denetimleri, belediyenin sorumluluk sahasında, denetim sahasında olmayan sanayi kuruluşlarının yarattığı kirlilikle belediyelerin hiçbir alakası yoktur. Belediyelerin çok düşük olan paylarını burada büyük bir sorumluluk olarak anlatmak da onlara yapılmış da bir haksızlıktır diye düşünüyorum. Eğer soruna böyle bakarsanız zaten Ergene'nin kenarında yaşayan insanlar o partili bu partili diye bakarsanız, insan ayrımı yaparsanız, kanser olan çocukların babasının siyasi tercihleriyle olaya bakarsanız bu işi de çözemezsiniz diyorum. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum.